Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor oynuyoruz. Yanımda kuzenim e, Asil, Enes arkadaşım, bir de Anıl arkadaşım var. Evet arkadaşlar, yeni bugün iki tane short çektim.
Ama demeyeceğim.
Bak ben oynayacağım diyorum sana, anlamadın mı?
Niye?
Sen video mu çekiyorsun?
Oğlum.
Evet biliyor.
Oyunu ben çok iyi biliyorum ya.
Kazım Usta önce bakacağım nerede diyor.
Ver lan oyunu.
Kazım.
Egemen o.
Aha orada.
Oyun çok kolay.
Ya ver bana bana.
Oyun çok kolay oğlum.
Lütfen Egemen.
Bana ver oğlum, bana ver.
Diğer videoda.
Egemen.
Aha bana domates atarsın demek ha. Şimdi öldüreceğim lan seni. Gıcıklığına giriyorum lan, ne yapacaksın? Giriyorum lan. Giriyorum lan. Ne yapacaksın? Heh, giriyorum lan.
Oğlum.
Ben bir kere elektrik kesmiştim ha.
Sen sen tablet.
Allah Allah bismillah. Bismillah. Bismillah.
Bu oyun mu?
Aha.
Oğlum oyun çok kolay.
Evet.
O oyun çok kolay ki.
Ya birinci bölüm çok kolay. Birinci bölüm.
Oğlum ver ya.
Efta. Ben tamam birazdan vereceğim.
Kaç? İlk önce bana vereceksin ve oyunu on bin kere bitirebilirim.
Görüşürüz ezik.
on dakikada onda rekor kırdım. Kaz oyununda rekor kırdım ben.
Kazım Usta beni öldüren şu an yakalayamıyor.
Kaz oyunda rekor kırdım.
Koş. Koş. Ah, ah, ah. Hadi Enes al o zaman yap şunu.
He.
Yap.
Ya bitirir ki Enes.
O bitireceğim. Evet tabii ki de.
Bence herkes teker teker.
Çok dünyanın en kolay şeyidir. Çöp kutu. Gel lan.
Hayır sen zaten telefonu indirdin.
Çöp kutusu.
Biz şu an indiriyoruz.
Nasıl alıyorduk? Oğlum. Bla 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 bla.
Tamam anladık kardeşim.
Tamam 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 ya.
Biz zaten oyunu biliyoruz.
Abi gel, abi gel oğlum.
Sen de kaçmana bile gerek yok ya.
Abi gel.
Fırlatırım yere düşersin he. Git
Fırat.
Fırlat hadi.
evine git ya.
Yüzüne fırlat. Lan.
Zaten çok... Oğlum gel gel hadi gel. Hadi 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 hadi. Böyle düşersin.
<laughs> Kaç Enes kaç.
Hadi gel ya. Hadi gel. Hadi gel bebecik.
Nasıl seni?
Hadi gel bebecik. Ya oğlum çok bebe ya.
Hello Neighbor bebe.
Gelemiyor mu lan?
Hey.
Hello Neighbor bebe abi.
Evet.
Evet.
O Kazım Usta. Ya bunu niye alıyorsun? Bu kutu olmuyor.
Kazım Usta.
Bu eşyalı.
Ya oğlum. Neyse. Gel hadi.
Onu fırlat onu.
Oğlum bu adam benim peşimi bırakmayacak galiba.
Arabanın üstüne çık.
Eve gidelim.
Zaten az sonra oyunu bitireceğim de. Şuradan bir çöp kovası al.
Vallahi Enes oyunu bitirirsen vallahi sana ikinci bölüme geç, vallahi sana helal derim.
Al. Oğlum.
İkin, ama tablette ve telefonda ikinci bölüme geçemiyorsun.
Oğlum.
Tam sürümü lazım.
Oğlum mobil mobilde
Olmuyor.
Bir de ne atıyor?
bunda bir gariplik var.
Bunun bıyıklı abi.
Bahçeye adım attığımız an görüyor. Ben de çitlerin dışında görüyor.
Bıyıklı hocam.
Şurada görüyor.
Bıyıklı komşu.
Eve girsin bir.
Gir lan.
Giremiyor.
Bıyıklı komşu nerede?
Ya. Kapıyı da kapatmıyor ki bu adam.
Bıyıklı am bayıklı amca, bay, bıyıklı amca, bıyıklı amca, bıyıklı amca.
Hadi git.
Oo.
Git git git.
Gitti gitti.
İçeri gir.
Gitmedi, görür orada, görür orada.
İçeri gir.
Aha dolaşıyor. Dolaşsın daha iyi. Şu an girsin.
Duşa.
Bitir lan oyunu. Aha. Çık. Adam. Aha yapıyor lan. Aha, adamım.
Dur, dur bir dakika.
Sen adamın dibisin şu an Enes.
Egemen.
Adamın dibi.
Koy.
Ben bir ben bir tur atıp geleyim, koşacağım.
Koy.
Ben de bir şey yapayım.
Bir dakika. Koş.
Enes yaptın. Adamsın lan.
Bırak şunu.
Aa,
Allah adam gelmesin, şurayı, şurası kapalı kalacak her zaman tabii. Bir de e, ben final bölümünden bu adam çok akıllı. Neden biliyor musun? Neden?
aa biliyorum ben bunu.
Oyunu bitireceğim bu arada. Hazır mısın?
Bir hazır.
Eğilme niye yok ya? Oğlum eğil, nasıl eğiliyoruz?
Bunda basılı tutuyorsun. Bak.
Oha. Oha. Oha vallahi ya.
Oha ne yaptın lan Enes?
Arabanın anahtarını al. Bu arada
Her devamını ben sanki hatırlıyorum.
sana bir şey söyleyeyim mi? Bu arada e, benim oyunda final bölümünden akıllı olduğu için ne oluyor biliyor musun?
Zorlaşıyor.
Adam şu arkadaki İngiliz anahtarlı yerden buraya buradan çıkıp beni yakalayabiliyor.
Aa yaptı. Aa ben bu şeyi biliyorum ki.
Oğlum ben nasıl yaptığımı bilmiyorum ki. Aç. Kanka beni yakalayamazsın. Git buradan. Oğlum kanka beni yakalayamazsın ya.
Hello Neighbor bizi mi yakalayacak ki?
Işığını açın.
Oğlum niye düzelmiyor bu?
Işığını açın, ışık.
Işığını aç direkt. Yüzde yüz yap.
Tam yaptım yirmi. Şarjı zaten yirmi yeter.
Koş koş koş. İşte oyun.
Sonra ne yapıyoruz lan?
Aç.
Biraz ah.
At.
Açtı.
Mıknatısı al kanka.
Ne yapacağız? Halay mı çekeceğiz?
Evet.
<laughs>
Sen mıknatıstan sonrası bilmiyor musun?
Hiç. Allah selam birader.
Nasıl bilmiyor lan? Bunu herkes biliyor.
Hu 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 hu.
Sen bilmiyorsun.
Al.
Enes oyunu bitirecek ha.
Al. Al.
Oyunu bitiremez ki.
Bitirdi ne bu arada? Bir...
Mobil mobilde sa- sadece birinci bölüm var.
Birinci bölümü bitirmem yüzde yüz imkanlı bu arada.
Evet ama ikinci bölüm olmuyor.
Şunu al.
Çünkü mobil.
At. Oğlum dur.
Lan niye aldın?
Koy. İşte aldım. Koy.
Lan koysana.
Koy.
Hadi.
Bunu al.
Ne yap?
Bunu şöyle.
Koy.
Adam uyuyor çok güzel. Zıpla.
Adam uyuyorsa
İyi. Tatiş mi?
Levye hiç gerek yok kanka, levye.
Ta tatiş tatiş mi yapıyor?
Hiçbir işe yaramıyor.
Tatiş.
Gel mi, gel benim canım maymuncuğum.
Maymuncuk dayı.
Maymuncuk.
Üç maymun.
Aldım maymuncuğu. Nasıl gerek yok ama yanımda kalsın, umurumda değil.
Üç.
Neyse at şunu. Al.
Kardeşim şimdi nasıl bitireceğiz biz bu oyunu?
Çok kolay.
Bodrum'u da geçtim bu arada.
Bakın.
Ben video çekeceğim oğlum.
Yok ben geçiyorum, ses karış.
Ya.
Niye böyle oluyor?
Ya!
Niye böyle oluyor işte? Ben bu, bu bunlardan gıcıklanıyorum. Git.
Kardeşim sen uyumuyor muydun? Bu adam uyuyordu.
Adam hile yapıyor. Adam bizi kandırıyor. Hileci. Bıyıklı abi.
Bana ne abicim, hile var hile.
İnge.
Bana ne? Hile.
English or Spanish ilk haritada. Acaba
Egemen.
İngiliz pençe aldım.
bunu Kaz Acaba bunu
Gidiyorum.
Egemen.
Kazım Usta'ya denesek olur mu?
Egemen ilk hareket eden gay.
Adam oyunu bitiriyor lan.
Adam oyunu bitiriyor kardeşim.
Gerçekten bitireceğim oğlum.
Yap lan.
Bitirmeme ihtimalim yok.
Yap yap. Adam.
Hareket edin guys.
Git.
Ama bana ne?
Koy. Oğlum niye kolay yolunu yapmadım ya?
Zaten Enes hareket.
Ben P U B G.
Neyse. Kolay yolunu yapayım.
Ya ne yaptın?
Hayır, çok kolay bir yoldu.
Oh.
Çok kolay bir yolu var oğlum ya.
Kolay yolunu yapak.
Kolay yol, tamam kolay.
Oğlum dünyanın en kolay yolu oğlum. Keşke yapmasaymışım. Al lan şu televizyonu.
Ne yapacağız?
Koy şu kapının önüne. Hazır mıyız?
Hazırız.
Lan?
Bunda işe yaramıyor. Ben ne yaptım biliyor musunuz?
Ne yaptın?
Oyunda böyle gittim. İçinden girdi. Girdi, içine girdi.
PlayStation'da tabii öyle olacak.
Ya da kolay yolu var.
Doğru. Bu
Mıknatıs nerede? Mıknatısı nereye attım ben ya?
ben video çekmeye gidiyorum.
Oğlum. Keşke ilk girişte şunu yapsaymışız. Neyse. Şimdi nerede şu mıknatısını nereye attım ben ya?
Heh.
Al şunu. Al.
Mıknatıs kardeşimizi atmak büyük bir şeref değildi.
Oğlum aslında şöyle yapacaktım ya çok.
Aha.
Aa!
Geliyor.
Sanki çok korkuyorum lan senden. Gel.
Sanki senden çok korkuyoruz.
Gel. Senden yavaşça gidebilirim.
Dur atsana atsana.
Atmak şurada.
Neyse.
Ben P U B G Mobile.
Git sen. Bak ben evdeyim. Tamam. Dur bir evde ne var ona bir bak.
Ne yapıyorsunuz gençler?
Video.
Dur.
İyiyiz.
Bir dakika burada neleri çekiyor?
Hayır çekiyoruz.
Bunu çekiyor tamam neyse. Bırak.
Evet Enes oyunu bitir hadi.
Oğlum keşke şöyle yapsaymışım.
Oyunu
Kırmızı anahtarı almadan kolay yolu var ya. Yukarısı hala kırık mı?
Ne? Oturuyoruz burada. O sen de. Ne zaman gidiyor?
Ben kalabilirim. Annem izin veriyor. Sen ben video çekiyorsun. Git evine. Lan terbiyesiz adam.
Tamam.
Terbiyesiz bir gitmedin be.
Asil gidiyor.
Aga be.
Ben, ben burada kalabilirim ki.
Oğlum ben
Annem izin veriyor.
benim de.
Arka...
Daha kalmama. Ya, ya şuna çıkmak zor ya. Şuna çıkmak çok.
Oğlum zor ya.
Oyun bitecek.
Bu oyunu bitir helal diyeceğim sana ha.
Ya oğlum. Ya bırak şunu. Bıraksana. Ha. Sen buraya atla lütfen. Lütfen atla.
Video çekiyor.
Oh.
Başka yerde çek o zaman.
Ya.
Oğlum yoksa sesler karışır, birazcık daha aşağı in öyle olur.
Bu şu an olur herhalde kanka.
Lan.
Oh.
Hah.
Mobile eğer
Ne yaptın ya?
Oğlum niye atlayamıyorum? Mobilde oynayamıyorum ama. PlayStation'da bana ver. Oyunu bitireceğim vallahi.
Herkese merhaba arkadaşlar, bugün kanalıma hoş geldiniz.
Ya.
Bugün ne oynuyoruz? P U B G. Evet.
Oğlum bir tane daha video çekelim, tamam mı?
İnşallah hallettik.
Onlara göstereceğim ki üç kere bitireceğim, tamam mı?
Arkadaşlar, P U B G almayı severseniz ee, size sizle beraber oynayabiliriz.
Bu video uzun olacak. İzlesinler. Uzun olacak bu video he. Atla. Oh be ya. Şuraya lütfen.
Eğer bu videoda yedi abone gelirse tekrar P U B G videosu gelecek.
He? Oğlum buna çok abone gelirse ben bunu on bin kere bitir, bitirme rekoru kıracağım vallahi yani. Ama şunu yapabilirsem.
Arkadaşlar kanalıma abone olun. Bak eğer kanalı ab- abone olmazsanız kanalı kapatacağım. Sözünü beklemeyin çünkü bayağı fena olur.
Evet. Ege, yanımda Enes ve Egemen de var.
Şöyle.
Aa biz Hello Neighbor videosu çekiyoruz abicim.
Evet. Ben de
Aha ya.
Cam kırık, cam kırık lütfen. Lütfen cam kırık, mıknatıs atmak istemiyorum.
Abi ne alaka?
Mıknatıs atmak zorundayım.
Hem ilerle ilerle.
Gitme gitme.
B T M.
Allah senin belanı vermesin lan mıknatıs. Hadi gel.
<laughs>
Dur, süpürgeyle çekme sakın.
Oo, tek attı bana.
Ha, süpürgeyle çekmiyor. Allah indi.
Aa,
Ya ne yaptın?
Dur, şu mıknatısı niye düşürdüm? Cam kırık değil şu an. Camı kırmamız gerekiyor.
Hello Neighbor dayı. A Eğer bu videoyu otuz like ana.
Kurabiye.
Yeni yaptım ya, birazcık ılık.
Sıcak azıcık.
Ya adam
Anne Enes oyunu bitirecek.
yok tabii.
Afiyet bal şeker olsun ama çok ses yapmayın. Bak burada oturanlar var biliyorsunuz değil mi? Biraz daha mı açarsınız?
Ben bitireyim. Bir devam edeceğiz.
Evet, kurabiye yiyor şu an Enes. Dur ben deneyeyim o sırada.
Dur dur dur. Rahat. Hmm, hmm, hmm.
Kazım dayı.
Ama benim yaptıklarımı yapma, tamam mı?
Gel lan sıkıysa yakalayamaz ki. Uy sanki.
Sonra videomuzu izleyelim mi?
Hı hı. Yayını alsın öyle. Gel lan. <laughs> Kazım'dan korkum yok lan. Allah.
Ben ne yapıyorum biliyor musun?
Geliyor, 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 geliyor.
Üstünden atlıyorum, ona fake yapıyorum.
Hmm. Bir de bana kızıyorsun ha.
Dur, kurabiyeyi bitirmek üzereyim. Şimdi oyun bitecek.
<laughs> Gel lan.
Bir adım kaldı bir.
Aha gidiyor.
Süper yapıyor tabii ki de. Gitmeyecek o adam.
Aha.
Ağzıma bu Kapan. Ne git.
Arkadaşlar.
Öyle bir tane bug var. Buradayken beni yakalarken buraya çıktığımda adam burun içine giriyor.
Arkadaşlar gelen yok.
Arabanın içine giriyor ama çıkabiliyor. Hadi gel lan seni baga sokayım mı? Tamam. Hadi baga gir. Bunu atlaması çok.
Bak
PlayStation o kadar çok atlayamıyor.
Adam Spiderman çıktı lan.
Hareket etmiyor bu.
Hı?
arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar da görüşürüz.
Hı? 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 Evet arkadaşlar. Burada da bu kadar olsun. Oldu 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 tamam.
Oh be ya. Oldu. Tamam. Video devam ediyor. Tabii ki de bitmez.
Şaka yaptım.
Videoda bitmez.
Birkaç dakika sonra belki.
Ama
Dayı, dayı niye geliyorsun ya? Ne güzel oyun oynuyorduk biz burada. Körebe oynuyorduk. Kendi körsün ya, bu yüzden körebe oynuyorum seninle. Cecina Perzias.
gider misin iki dakika lütfen bak.
Sana ne oğlum?
Şu topumu alabilir miyim? Bak. Top alacak. Topumu alacağım.
Abi topum gitti ne olur. Topum gitti.
Top.
Evet.
Al şu topu. Siktir git lan top.
Lan niye gitti?
Git buradan. Gitsin buradan. Evden defolsun gitsin. O benim topum değil.
Burası artık bizim evimiz. Burası artık Hello Neighbor'ın evi bizim evimiz oldu.
Evet.
Artık istediğimizi yapacağız.
Hello Neighbor'un evini karıştıracağız.
Nasıl almadı?
Eşyalarını kıracağız.
Sonra da kendi eşyalarımızı. Aha görüyor.
Oğlum ya. Bu adam da her yerden görüyor.
Bu adam her yerden görüyor.
Adam her yere kamera mı koydu lan?
Kamera yok ki birinci bölümde.
Herhalde.
İkinci bölümde kamera başlıyor.
Oğlum o zaman niye sürekli burada görür, orada görür, görür. Lan gitti.
Bu adamın gözünde robot mu var?
Ne ala?
Kamera mı?
O zaman sadece bizi görürdü. Gerçek hayattaki halimizi görürdü.
Adam bu da şey ensese gel.
Ağzıma sıçayım lan.
Oğlum kanal çalma lan.
Bizi yakaladı değil mi? Keşke yakalamasaymış. Senin yüzünden bozuldu. Al şunu.
Kafasını atacağız.
Hı hı. Tabii ki de şunu atacağım. At. Ne duramazsın.
At.
Bu ne yapıyor?
Kırsana camı ya. Neyse. Çek şuradan bir tane. Heh, tamam. Çektim bunu. Al şunu. Al şunu. Şu camı kır şuradan.
Tamam.
Adımı kızgınlaştırmayak.
Adamın götüne girdi lan.
Oğlum.
Lan buraya gelemezsin.
Adamın götüne at.
Adam kaçıyor.
Lan adam korkuyor bizden. Tamam şimdi sıra bizde, biz onu kovalayacağız.
Adam kaçıyor.
Kır. Oh be, kırıldı sonunda.
Aha adam. Kırdı.
Adam Hello Neighbor bizden korkuyor.
Artık biz onu kovalayacağız. İntikam vakti geldi.
Hayır ya.
Gelme.
Ya.
Gelme.
Bir şey.
Bak yoksa mıknatısı, mıknatısı atarız kafanda, kırarız hatta.
Oğlum şu şuradan çıkmam gerekiyor. Çıkamazsam bu adam beni yakalayacak zaten. Bu adam süpürgeyle çekme gücü var. Ama birinci bölümde mobil de yok. Al. Sen, oğlum sen istedin ya. Oğlum eşya ver oğlum bana. Ver lan televizyonumu.
Aynı
Televizyon istemiyorum zaten evde.
zaten çok kötü.
Evet.
Eskimiş lan.
Karınca, karınca, karıncalar oynuyor hem. Düş lan.
Ay.
Spor yapma.
<laughs>
Spor yapma oğlum. Spor yapmak kötüdür.
Şey, terbiyesiz.
Duydun mu? Spor yapmak kötüdür. Tamam mı dostum?
Çok kötüdür.
Yemek, hamburger yemek iyidir.
Tabii efendim.
Evet. Am eh.
Kafası.
<laughs>
<laughs> Böyle düşersin tamam mı? Bir daha spor yapmayacaksın. Spor yaparsan seni döveceğim bundan sonra.
Bir daha bir daha spor bir daha spor yaparsan seni öldürürüm.
Duydun mu? Ölürsün böyle.
Gidiyor.
Lan.
Terbiyesiz adam.
Lan bir gol atamıyorum.
Oğlum. Sen istiyorsun ama.
Adam kendi kalesine attı.
Hadi ateşini at bir tane.
<laughs> Böyle tamam mı? Bir daha spor yapmaya kalkarsan seni döverim. Bir de gözünü kaşıma, duydun mu?
Enes video bitsin mi?
Gözünü kaşıma.
Daha sonra devam ederiz.
Ne?
Video bitsin mi? Daha sonra devam ederiz.
Oğlum bu adam evine giderse zaten...
Ama çok uzun olursa yayınlanmaz.
Dur. O zaman kolay yapacağım. Kolay yapacağım.
Hayır, o zaman yayınlanmaz ki video.
İki dakika içinde bitecek. Kırmızı anahtarı kolay yoldan
Okay, let's...
Egemen.
alacağım.
Adam kendi kalesine attı. İlk defa.
Şuraya.
Oha adam oyunun bug'ı şeyini bul.
Nerede kırmızı anahtar? Nerede kırmızı anahtar? Aç hiç uğraşmadan. Al şunu.
Yaparsan.
Aç şunu. Aç şurayı.
Aha bir şey.
Allahu aşkına. Çık şuradan.
Hello Neighbor.
Ya bu dayı nereden görüyor lan?
Tövbe tövbe ya.
Dayı ben senin gözünü ya.
Vallahi ne? Hele buraya gidiyor adam. Şimdi Bodrum'a gireceğim. Arkadaşlar uzun video olmaz ya. Aynen. Merak etmeyin.
Evet arkadaşlar videoda bu kadar. Ya tamam ya. Ama Enes yoksa video yayınlanmazsa. Tamam o zaman video bitsin. Devam edelim biz. Ne dersin?
Tamam. Devam etme var mı?
Evet arkadaşlar video bu kadar.
Ama daha yayınlan.